Yoğun kar yağışı ile birlikte Türkiye'nin en önemli karayolu geçişi olan Bolu Dağı trafiğe kapandı. TEM Otoyolu ve D100 karayolunda ilerlemek mümkün olmayınca özellikle yolcu otobüsleri ve tırlar Kaynaşlı'da beklemeye başladı. Karayolu kenarına çekilen otobüslerde bulunan yüzlerce yolcu yolun açılmasını beklerken otobüslerde sıkılan bazı yolcular otobüslerden inerek yürümeye başladı. D100 karayolu üzerinde yürüyen yolcular hem kar yağışının tadını çıkarttılar hem de zaman geçirmeye çalıştılar. Yolların açılmasından umudunu kesen bazı yolcular ise otobüslerden valizlerini alarak karayolunda İstanbul istikametine gitmeye çalıştı. Gelen otobüslere binmek için polis ekiplerinden yardım isteyen vatandaşlar kar altında beklemek zorunda kaldı.
Polis arabası gelecek. Kim? Polis arabası kim ya? Memduh mu? Memduh.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın abi, teşekkürler.
Ne zamandır yoldasınız?
Vallahi öğlen saat 3'ten beri yoldayız.
İstanbul'dan çıktınız.
İstanbul'dan çektik, öyle böyle bekliyoruz. Saat akşam 7.30'dan beri böyle bekliyoruz.
Burada kaç saat oldu?
Burada hemen hemen 3,5 saat oldu. Sadece sabah kadar geleceğimizi söyledi. Başka bir şey değil.
Bu sabaha kadar bekleyeceksiniz.
Aynen öyle. Yollar kapalı olduğundan dolayı sabah kadar geleceğimiz söylendi.
Tesislerde durum ne?
Şu an tesisler çoğu hepsi korona dolayı çoğu zaten kalabalık. Giriş yapamıyoruz içeriye pandemiden dolayı.
Saat 13'te İstanbul Esenler'den çıktım. Safranbolu'ya yolcularımı aldım. Maalesef daha buradayım, Kaynaşlı'dayım. Ne zaman çıkacağımızı bilmiyoruz.
Kaç ne zaman?
Aşağı yukarı 5-6 saattir buradayım.
5-6 saattir kapalı yol.
Evet, yolcularımızla bekliyoruz. Herkes bizim gibi çekmiş arabaları bekliyorlar. Tesisler de dolu, izdiham. Korona var.
Benim diyeceğim şu, yani yemeğini, ihtiyacını gideren yolcu bir an önce arabasında otursun. Arabaların içi hem sıcak hem de korona riskini azaltmış olurlar.
Ünlü derken arabalar burada. Ünlü tamam, tesisin oraya gidiyor. Burada.
Selçuk.